Elazığ'ın Sivrice ilçesinde bulunan Hazar Gölü, her mevsim farklı renklere bürünen eşsiz doğası ve turizm imkanlarıyla yılın 12 ayı ziyaretçilerini ağırlıyor. Kent merkezine 25 kilometre uzaklıkta bulunan göl, 56 kilometrelik kıyı şeridinde yer alan doğal güzellikleri, plajları ve sahilleri, piknik ve kamp alanları, restoranları ve turistik tesisleriyle ziyaretçilerine geniş bir gezinti, dinlenme ve tatil imkanı sunuyor. Çevresinde kış mevsiminin renklerinin görülmeye devam ettiği Hazar Gölü, her mevsim farklı renklere bürünen doğası, etrafını çevreleyen dağları, kıyı şeridinde ve yüzeyindeki adacıklarda yer alan flora ve faunasıyla da doğa severlerden ilgi görüyor. Doğal güzellikleri ve tatil imkanlarıyla yılın 12 ayı ziyaretçileri ağırlayan Hazar Gölü'nün yüzeyi, gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısına göre mavi ve yeşilin farklı tonlarına bürünüyor. Hazar'ın eşsiz manzarasını tepeden izlemek ya da fotoğraf çektirmek isteyen kimi ziyaretçiler, gölün güneyinde yer alan Hazar Baba Dağı'nın zirvesine çıkmayı tercih ediyor.